Bu akşam Regaib Kandili. Yani bu gece rağbetiniz artacak. Kulluğumuz artacak. Peki bu gece ne yapalım? Özel bir ibadet var mı? Yok kardeşler. Tamam. Bu gece İmam Rabbani Hazretleri mektubatta beyan ediyor. O da beyan ediyor. Genelde sufi çevrelerde, bu gecelerde özel namazlar kılınır ama tasavvufun başbuğu İmam Rabbani Hazretleri yok diyor. Sakın ha böyle namazlar kılmayın. Peki ne kılacaksın? Kazan varsa kaza kılacak kardeşim. Olmadı nafile namaz kılacak. Meşayih Kiram diyor ki şu dünyada eğer gündüzün sıcağında oruç tutmanın zevki olmasa, gece teheccüdlerde ayaklar yarılana kadar Kur'an okumanın zevki olmasa, eğer şu dünyada teheccüdün bereketi olmasa ya Rabbi bu canı al derdim. Yani bu dünyaya değer veren nedir? İbadettir. İbadettir. Namazdır. Ama bunları Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı gibi yaparsak bir ecir var. Yani biz yeni bir din uyduramayız. Kim söylüyor? İmam Rabbani söylüyor. Bidattır diyor. Kılmayın böyle namazları. Bunlar sonradan ortaya çıktı. Bu din ibtida dini değil. Ne dinidir? İttiba dini. Yani bir şey uydurmayacağız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne yaptıysa onu yapacağız. İmam Rabbani bir mektupta bir sayfa kadar bu mevzuyu anlatıyor. Eğer diyor insanlar bu tür namazları kılarlarsa o zaman onların gözünde farz olan ibadetlerin değeri azalır. Yani adam böyle bir namazı kılmak için kalkıyor buradan Samsun'a gidiyor veya Samsun'dan buraya geliyor. Evinin dibinde cami var, farz namaz, oraya gitmiyor. Halbuki biri farz, biri cemaat. Cemaate gitmesi lazım. Bizde sünnet-i müekkede vacip derecesi. Ama farz diyen müçtehid imamlar var. Yani cemaate gitmiyor. Böyle bir namaz kılmak için kalkıyor buradan Samsun'a gidiyor. İşte İmam Rabbani de buna işaret ediyor. Eğer siz böyle olmayan şeyleri yaparsanız o zaman yapmanız gerekenlerde kusurunuz olur. Regaib gecesi. Kaza namazı varsa kaza kıl. Olmadı nafile kıl. Ona niyet et. Teheccüd namazı kıl. Kur'an-ı Kerim oku. En büyük zikir Kur'an-ı Kerim. Allah Teala'nın kelamı. Sonra namaz kılmak. Kaza varsa evvela kaza namazları kılacağız. O halde inşallah bu mübarek geceyi, Recep ayının ilk cuma gecesini ihya edeceğiz. Cenab-ı Hak bu geceyi hakkıyla ihya edenlerden bize eylesin. Yani Resulullah Aleyhisselam bu gece özel bir ibadet yapmadıysa ben size böyle bir şey söyleyemem ki. Ben neyim? Ona tabi olursam konuşmaya ehliyet ve salahiyetim olur. Eğer Resulullah Aleyhisselam'a rağmen bir şey söylersen o zaman ifsad ederim sizin dini hayatı. Olmaz. O ne yaptıysa onu yapacağız.
Bu kanalımızda gündemle bağlantılı, İslam'ı ve insani değerleri ön planda tutan paylaşımlar yapıyor, kalplere dokunan içeriklerle sizlere ulaşmaya çalışıyoruz. Bu çalışmaların devamlılığı için üstte bulunan katil veya süper teşekkür butonları aracılığıyla desteklerinizi bekliyoruz. Unutmayın, hayra vesile olan, hayrı yapan gibidir. Sizlerin desteğiyle daha fazla insana ulaşabilir, iyiliği ve güzelliği yaymaya devam edebiliriz.